Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün heronpuppy ile birlikte tekrardan Brawl Stars oynuyoruz. Hoş geldin.
Hoş buldum. Yenilen pehlivan güreşe doymazmış hesabı geldik yine.
Doğru, doğru. Bunu doğru söyledin. Bugün arkadaşlar savaşlarımızda en yüksek seviye yapacağız ve en yüksek seviyeden aşağıya doğru tekrar karakter değiştireceğiz her bir maçta. 7 olan
Evet doğru. Hı hı.
7 olan kazanır.
Tamam 7'yi kabul ediyorum. 7 olan kazansın.
Tamam.
10 biraz uzun oluyor arkadaşlar. Bence de 7 olan kazansın. En güçlü savaşçılarla oynama olayı da bence mükemmel.
Evet.
Çünkü bir tek Edgar alarak oynanmayacağı için adaletli bir savaş olacaktır arkadaşlar. Rövanşın rövanşı olacak ama bu sefer bilmiyorum ya. Bu sefer çok şansın yok gibi söyleyeyim. Hadi peşinen konuşmuyorum bu sefer. Bu sefer peşinen yeneceğimi söylemiyorum.
Bakalım, bakalım göreceğiz.
İddia orta seviyelerde.
Kimin en güçlü savaşçısı ne bilmiyoruz. Mesela ilk önce senin en güçlü savaşçın kim?
Grom geliyor. Hem de en sevdiğim savaş.
Benim de Frank, biliyor musun? Hatta kostümüm falan var.
Ya
Evet.
tamam o zaman. İlk o zaman Grom Frank başlıyor.
Aynen. Şöyle yapalım. Knockout mı yapalım yoksa çalılık yapalım, değil mi?
Bence aynen hesaplaşmaya girelim.
Hesaplaşma yapalım.
5 ve 6. sayıdan sonra. Bu arada yumurta beleş gelmiş bana. Sana geldi mi? 2, 4, 6 tane.
Evet geldi. Dün gelmişti, ben aldım.
Ben hiç açmadım bak açılmamış. 2, 4, 6 tane. Sonra bakarım bunlara. Ben hazırım.
Evet. Açmayanlar dükkandan açabilirler.
Aynen. Bizim takipçiler kesin açmıştır ya. Sanmıyorum açmayan oldu.
Evet, dün geldi. 4 tane yumurta var dükkanda arkadaşlar. Ücretsiz onları açabilirsiniz. Ama içinden hiçbir şey çıkmıyor.
Evet arkadaşlar. Onları açın.
Ben size diyeyim. <laughs>
Supercell ya. Biraz bir şey koy be abi içine ya.
Hadi hazır verdim. Başlıyor.
Tamam ben de hazır veriyorum. Burada like atın arkadaşlar. Bu VS'leri seviyorsunuz. Biz de çekiyoruz. Likelamayı unutmayın.
Evet, lütfen like atmayı unutmayın. Yorum da atarsanız sevinirim. Siz
O yan yana.
kime kim istiyorsunuz? Kimi VS'sini yapalım, yorum yapabilirsiniz.
1-0 geliyor bak.
Bir şey diyeceğim. Gerçekten 1-0 gelebilir çünkü haksızlık.
Gidiyorum abi. Ya oraya niye atıyorsun ya?
Haksızlık çünkü. Bak ama dibine gelirim, öldürürüm seni. Kaç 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 Frank kaç. Allah'ım.
Bak bir tane güç puanı bile almadım. İddiam çok şey ama.
Ama bir şey söyleyeceğim, haksızlık oluyor. Niye biliyor musun?
Burada takıldım.
Bak bak nasıl yaptı gördünüz mü?
Uuu.
Resmen öldüm. Öldüm. Gel bakayım sen. Allah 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 Allah. Ya değmiyor bile. Değmiyor bile.
Hayır.
Gel buraya.
Kaçma, niye kaçıyorsun?
Çok yakından takip ediyor arkadaşlar.
Hayır, niye kaçıyorsun? Kaçıyor, görüyor musunuz? Nereye kaçacaksın?
Neden kaçacağım?
Nereye kaçacaksın?
Neden kaç? Neden kaçmayayım?
Kaçma. <laughs> Allah, kaç kaç Frank kaç kaç Frank kaç.
Kaçmayayım. Öldün mü? Hadi gel, hadi gel, hadi gel. Az önce kaçma diyordun.
E kaçarak oynuyorsun. Frank'le kazanırsam var ya, Grom'u alırsam çok komik olacak, haberin olsun.
Az önce kaçtın ama bu arada söyleyeyim.
Kaçtım evet, çünkü ölüyordum. Ne yapsaydım, kaçmasa mıydın? Gelmedi hiçbiri, gelmedi.
Gel ortaya gir, ortaya gel.
Gel ortaya, gel gel. Gel hadi.
Gel.
Gel.
Hadi ortaya.
Gel, ortadayım, gel. Gel.
Dibime kadar geldin şu anda. Aha, gördüm. Evet, hadi.
Oo, aç aç onları, aç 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 da alayım. Oo oo.
Al. Ortaya atayım da gör. Al, al, al.
<laughs> Ya arkadaşlar, öleceğim şimdi.
Al. Ortada öl o zaman.
Ver ver, at at at. At hepsini at.
Öl o zaman.
At. Neredesin sen? Oo. Ya arkadaşlar. Heh. Allah Allah.
Ya! Otların içinde öldüm ya.
<laughs>
Bu haksızlıktır ya.
1-0. Şimdi ikinci savaşçımıza geçiyoruz. İlkinde 1-0'dı. İkinci savaşçın ne?
Bas. Baza geçtim hazıra.
Benim de Edgar ikinci savaşçım.
Tamam hadi gel bakalım.
Tamam.
1-0 öndesin.
1-0 öndeyim ve Edgar'a karşı Buzz geliyor şu anda. Hadi.
Arkadaşlar ya. Gene mi kaybedeceğiz arkadaşlar ya?
<laughs> Belki kazanırsın. Ağlama bu kadar, ağlama. Hemen gidip şuradaki kutuları alacağım. Gelme direkt. Hey.
Geliyorum, peşindeyim.
<laughs> Görüyorum seni. Bir de beni kandırıyorsun. Şuradaki
Ben de bu arada o dinozor kostümlü Buzz var.
gerçekten biz kulüp olarak etkinliği tamamladık ve kostümü aldık. Siz tamamladınız mı arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Bunları kıralım, kıralım, kıralım. Kaç güç puanı topladın? Orada var ya 10 tane güç puanı topladı kesin. Kesin yani. Kaç güç puanı topladın?
Eyvallah.
Söyle. Bu Buzz'ın da gücü çok kötü. Böyle kendine çekiyor seni. Orada hiçbir şey yapamıyorsun ya. O çok kötü.
Evet ama bak, o dolmadı şu anda ama Edgar'ın şeyi dolmuştur, zıplaması.
Aynen doldu.
Bu bir adaletsiz.
Gel.
8 tane toplamış arkadaşlar ya. Geliyorsan gel VS'ye hadi.
<laughs> Hadi hadi. Hadi gel.
Ne oldu?
Hadi gel. Gel.
Yemedi.
Gel hadi gel.
Yemedi. Çalıların arasına kaçtın.
Oo.
Ya çok adaletsiz bir savaşçı. 2-0 oldu ama dur bekle.
<laughs> 2-0, 2-0. 2-0 oldu.
Leon'a geçiyorum ben.
Evet.
Sen de geçiyorsun diğer savaşçına.
Ben de diğer savaşçıma geçiyorum. Benim diğer savaşçım Barley. <laughs>
Güzel.
Ya ya
Hazır atıyoruz. 2-0 devam. 2-0'dan devam.
ya haksızlık ya. Böyle bir şey olabilir mi? 2-0 diyelim de unutmayalım. Ben 2'yim.
Tamam yaz oraya ben de.
Sen 0'sın. Soldaki ben olayım, sağdaki sen ol, tamam mı?
Evet.
Nasıl yani?
Yani ikiyi başa yazdım ya. Başa yazdığımız ben, diğeri sen ol.
Tamam. Tamam. Zaten şimdi iki olduğu için sorun yok.
Allah. Hayır ya, Barley ile kazanırsam var ya çok gülerim yani.
Yani Barley ile kazanma şansının olduğunu düşünmüyorum da.
Hayır, ne oluyor arkadaşlar? Allah Allah Allah.
Bak bak bak, taktik yaptı.
<laughs> Nasıl lan? Nasıl lan? Nasıl lan? Aa, gene geldi, gene geldi, gene geldi. Allah'ım var ya, ölmedim var ya.
Ölüyordum var ya. Barley sıkıntılı bir karakter ya.
Ben Barley'i falan çok seviyorum.
Oynamayı biliyor.
Uzaktan oynuyor ya, çok hoşuma gidiyor. Mesela bir evet, oynamayı bildin mi bu karakterler de çok eğlenceli.
Oynamayı biliyor.
Aynı senin Grom gibi işte. Değil mi?
Evet.
Geliyor bak.
Aynen.
Neredesin? Oh, oh. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Ya bütün her şeyi boşa attım ya.
Hayır. <laughs> Hayır. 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 Aha gittin, gittin, gittin. Oh, oh.
Leon! Onun adı Leon.
Yanlış. <laughs> Ya, iyiydim. İyiydim ama değil mi?
İyi oynadın evet.
2-1.
2-1 oldu.
2-1. Yazdım. 2-1 oldu.
Geç.
Ben de Emz var. Üçüncüde.
Tamam güzel, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Kit saldırısı geliyor, hazır mısın?
Bence kaybedeceğim. Aa ama belki kazanabilirim. Durun şimdi. Çünkü Emz'in bir aksesuar gücü var. Seni böyle dışarı ittiriyor.
Ya
Evet, öyle bir gücü var. Yanındakini ileri itiyor.
güzelmiş.
Belki öyle kazanabilirim. Aşağıda kaç tane topladın <laughs> Allah aşkına? Aşağıdakilerin hepsini aldı.
Ve geldiğin zaman bittiğin zamandır zaten.
Gerçekten özel gücün doldu mu?
Özel gücüm daha dolmadı.
Dolmak üzeredir ama. Ama geliyor.
Merhaba, nasılsınız efendim?
7 tane <laughs> 7 tane toplamış.
7 tane gayet iyi bu arada.
Git git. Git bakayım git.
İyi vuruyor.
Gelme.
İyi vuruyormuş ya o.
<laughs>
Dur ben de 7 yap 8 yapayım hemen.
Hayır hayır. O kadar topladın zaten. Oo dolmuş arkadaşlar özel gücü. Git bakayım git git git. Kış kış. <laughs> Kedi. Kedi git kedicik git git.
Bayağı azaldı.
Gel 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 gel.
Geliyorsun peşimden, özel gücüm açılıyor ama.
<laughs>
Farkında. Mesela sen o kutuyu açamadan ben gelip yakalayacağım şimdi seni, bekle.
Hayır, ben o kutuyu açtım bir kere.
Bu arada 2-2 oldu bile, bilgin olsun.
Açtım. Hayır. <laughs> Hayır.
2-2 oldu.
Hayır olmadı.
Oldu oldu.
Olmadı. Bir kere benim nerede olduğumu görmedin ki.
Biliyorum nerede olduğunu, geliyorum bak şimdi.
Neredeyim? Neredeyim söyle.
Ortada bir yerdesin. Neredesin?
<laughs> Hadi gelsene ortaya. Niye gelmiyorsun?
Hı. Aha geldim.
Aa,
Oy var ya alamıyordum ha.
Var ya evet aynen. Var ya, iki puan, güç puan farkımız olduğu için aldım.
Tamam. 2-2 Bo'ya geçiyorum.
2-2. Arkadaşlar ne oluyor? Bende de Piper var. Bo ve Piper.
Tamam.
Allah hazırım.
Ya yazdım Discord'da da. Ya Piper sevmiyorum ya. Çok böyle eşit bir maç olacak şu an.
İkimiz de uzaktan oynuyoruz. Ya hayır, hepsini aldın.
Bak buraya gelirsen ölürsün.
Ama hepsini aldın.
O kutular ne?
Ya bana da ver birazcık.
Öl. Ya nasıl ölmüyor arkadaşlar ya? Şu kadarcık canıyla nasıl kurtulabiliyor arkadaşlar ya? Saçmalık gerçekten.
Ya her şeyi aldın gerçekten.
Az önce ölüyordun ya.
Her şeyi aldın. Birazcık bana bırak.
Az önce ölüyordun ya.
Allah.
Az önce ölüyordun ya. Al işte.
<gasps>
Ya ölmüyor, hala ölmüyor arkadaşlar. Oh ya. Ceren 2, Zeki 3, Heron 3.
Ya.
Lay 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 lay.
3 3 2. Herkes Aha Frank'teysen öldün diyeceğim ama bende de Dynamic var şimdi.
Frank'e geçtim.
<laughs> Ya.
Oo.
Ya. Bir şey diyeyim mi? Bence seni alabilirim çünkü Frank yavaş koşuyor.
Fark etmiyorum hemen Frank'le çok çılgın oynuyorum. Mesela seni aşağı sokmam şu an.
Gerçekten. Hayır.
Aşağı benim.
Hayır, aşağısı benim. Aşağısı benim. Alma, aşağısı benim. Oy oy yanımdaymış. Git git.
<chuckles>
<laughs> Bak ya arkadaşlar, görüyor musunuz ya? Git dedim, onlar benim.
Aşağısı benim.
Onlar benim. Gel alma alma. Frank git.
Bütün ulti de boşa gitti.
Frank git. <laughs> Frank'in canı azaldı. Frank'in canı azaldı. Frank'in canı azaldı. Kaçma.
E ölmedi ama.
Niye kaçıyor? Niye kaçıyorsun?
Sen mesela şimdi iki tane açtın ya. Bak bende iki tane daha oldu. Ve şimdi seni kovalamaya başladım. Ne yapacaksın şimdi?
Hayır. Hayır. <laughs>
Ne yapacaksın? 6'ya 3.
Frank git.
Biraz dibine gelsem tamam.
Frank git. Frank. Gelme.
Biraz dibine gelsem tamam. Bir tane daha alalım.
Ya hep boşa gidiyor bombam ya.
Bomba da
Frank git. Ay bir tane vurdum ve öldüm ya.
bomba da yandı yere.
Resmen 3'e 7'yiz. Birazcık şey insaf insaf birazcık.
Hiç fark etmez, üstüne gelmeyeceğim bile biliyor musun?
Ya Frank.
Aynen. Bak ne açmış.
<laughs> Arkadaşlar.
Bu arada üstüne gelseydim belki alabilirdim biliyor musun?
Frank.
Ne yapıyor bu ya?
<laughs>
Dynamic saçma sapan şeyler yapıyor arkadaş.
Ya, ya çalılara saklandı ya.
Çılgın dayı.
Böyle olabilir mi? Çalılardan çık.
Bekleyeceğim biliyor musun? Bekleyeceğim. Alan daraldıktan sonra geleceğim.
Çalılardan çık lütfen. Oraya girmek dahi istemiyorum.
Bir kutu daha bulalım.
Aha gördüm.
Bir kutu daha bulacağım.
Gördüm oradasın. Bütün kutuları aldın.
Neredeyim?
Bütün kutuları aldın.
Bütün bombalarını atıyorsun, hepsi boşa.
Ya bu hepsi boşa gidiyor. Ya çık artık.
Yakınlaşıyoruz birazdan. Bu arada ne kadar çok bomba attın sen. Ultini çok doldu.
Gerçekten o kadar ulti doldurdum. Bir insan bir tanesi dek gelir. Dek geliyor, dek geliyor, ölmüyor. Frank'in de gücü çok bu arada. Bir şey diyeyim mi? Kazanabilirim, kazanabilirim. Bunu yapabilirim. Oo, Frank. Frank öl artık. Allah Allah, Frank gücünü boşa harcadı. Anne, anne. Ya. <laughs>
<laughs> Ya kaybediyordum ha az kalsın gerçekten.
Ya aa.
Kaç kaç oldu? 4-2 öndeyim.
4-2 öndesin.
Heron Show. El Primo. El Primo'm geliyor. El Primo'm geliyor. El Primo. El Primo.
Sen 4'te mi?
Evet ben 4'üm, sen 2'sin.
Tamam. El Primo. Bende de tik var. Ama haksızlık benim de var ya. <laughs>
Ama bu proluğumuzu gösteriyor. Demek ki bak o kadar oynuyorsun. Benden daha çok kupan var. Savaşçılarının gücü bu.
Evet, ben birazcık şey uzaktan savaşçılarımla daha çok oynamışım.
Hmm.
Aynen.
Olabilir. Ortaya bırakırsan sevinirim. Git yukarıdakileri aç.
Hayır ya, gene o ortadakileri alma. Allah.
El Primo. <laughs> Evet. 5-2.
Hayır.
Sevgili seyirciler. 5-2.
Son iki kaldı. Tamam, sıradaki savaşçın ne?
Evet. Sıradaki savaşçım loading ekranda. Bekliyorum yüklensin. Brawl Stars çöktü. Hı. Penny. Penny ile bilmiyorum nasıl oynarım harbiden.
8 bit.
Hazırım.
8 bit benimki.
Oo, değişik bir savaş olacak o zaman.
Bakalım.
Orta benim gene. Yaklaşmasan sevinirim.
Ya hayır, orta benim. Orta benim. Orta benim bak.
Hadi bakalım.
Ay yanlışlıkla senin alacağın yerlere ateş ettim. Arkadaşlar benim şeylerimi aldı ya. Haksızlık bu. Alma. Canın azaldı bak, git ölürsün. Her şeyi aldı. Resmen her şeyi aldı. Git, peşimden geliyor bir de. Peşimden geliyor bir de.
Niye kaçtın? Niye kaçtın çalılardan?
Kaçtım, ölecektim çünkü.
Ya o da benim.
Evet.
O da benim.
Hayır, hepsini topluyor.
O da benim.
Git, almana izin vermeyeceğim. Git. Git, ölürsün bak. Ölürsün. Bak ölürsün.
Ya hayır ya. Hayır ya.
<laughs> <laughs> Beş.
5-3. Devam. Var ya biraz taktikten kaybettim. Çok atak yaptım üstüne. Orada hata oldu.
Gaz. Şimdi gaz.
Stu. Stu'yla hiç oynayamam ya.
Ben gazla oynuyorum.
Gaz, Allah, Stu hiç oynayamam Stu'yla. Dur bakalım.
Özellikle şey gücü dolduğunda koruma açıyor ya.
Hı hı. O zaman direkt üstüne saldırayım ben senin, dur.
Öyle aşağı. Bence aşağıya gitme hiç. Oh ya, ne yapıyorum ben? Yanlışlıkla ne yaptığımı gördünüz mü? Bak git. Allah, canım çok azaldı. Stu iyi oynuyormuş. Neyse ben güç puanı toplayayım. Çünkü büyük ihtimalle sen aşağıdan hepsini topladın değil mi?
Sen bu çalıların içerisinde değil misin?
Yo değilim.
Kimi yiyorsun sen ya?
Ya değilim. <laughs> Değilim, bana inanmıyor bu da.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ha, değilmiş. Gel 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 gel. Tam gir oradan, oradan gir.
Ya ben oynamıyorum ya. C.
5-4.
5-4 arkadaşlar. Sonunda mutlak bir yerde kaybediyoruz.
5-4 gerçekten geri, geri mi geldim, yeni mi geldim? <laughs>
Bibi'ye geldim ben. Bibi'yi harika oynarım.
Colette.
Oh be, Bibi Colette iyidir.
Bibi Colette. 5-4. Hazır.
Orta benim.
Orta benim. Gelme, orta benim. Şaka, ortayı sana bırakacağım çünkü Bibi yakından oynuyor. Gelme, üstüme geliyor bir de.
Aynen. Gel istiyorsan gel.
Yo, Bibi yakından oynadığı için sana
Oo, kaç kutu açtığına bak.
kaç kutu açtı?
Oo. Oo, hepsini aldım.
Eyvah. Eyvah.
Hepsini aldım.
Eyvah. Hadi hadi.
Hiç var ya o kadar oynayacağım ki çünkü acele ettiğin zaman kaybediyorum.
Hadi Colette hadi.
9 güç puanım oldu şimdiden.
Oha arkadaşlar, olmaz böyle.
Bir tane daha açıyorum.
Bir şey olmaz. Sen yakından oynuyorsun.
10, 11.
Ben ya 11 tane yok ki.
<chuckles> Aldım üstüme bak. Bir gör beni de. Ona göre oyna.
Yakınına gelmeyeceğim. Ben de yakınına hiç gelmeyeceğim. Hep uzaktan ateş edeceğim sana.
Görmeye çalışıyorum nerede olduğunu.
Pustun değil mi?
Aşağıdaki kutuları vermeyeceğim ya. Aşağıdaki kutulara vermeyeceğim sana.
Pustun.
Senin nerede olduğunu biliyorum.
Hayır.
Bak, burada olduğunu biliyorum bak.
Nerede?
Aşağıdaymış.
11 tane toplamış.
İyi hasar verdin ha.
11 tane toplamış. Gel.
Gel.
Sen gel. Gel. Aha kör.
Aşağıda bir tane daha var. Oldu 12.
Eyvah. Ama seni yukarı çıkarmayacağım. Haberin olsun.
Ya.
Evet.
Hadi bakalım.
Çıkarmayacağım seni. Kaçma. Kaçıyorsun benden. 12 tane gücün var. Kaçıyor benden.
Çalılar daraldığı zaman göreceğiz.
Ya 12 tane gücün var. Kaçıyorsun. Kaçma.
Tamam.
Oy.
Ya nasıl Colette çok güçlüymüş ha.
Kale
Nasıl bir Colette'miş o öyle? 5-5 oldu.
5-5 olduk. Geri geldim kızlar.
Oo ben tamam. Edgar'ım varmış sırada.
Allah. Larry ve Lawrie var bende.
Ya ben şimdi Edgar'la kesin kaybederim var ya.
Evet. Allah. Ama senin özel gücün hemen doluyor. O yüzden bence beni alabilirsin diye düşünüyorum. Yani senin özel gücün dolmadan kaçacağım.
Dur bakalım ne olacağını göreceğiz.
Gelme. Üstüme geliyor. Üstüme geliyor ama. Niye kaçtın?
Ölüyordum ha.
Niye kaçtın? Neden kaçıyorsun? <laughs> Aldım güç puanlarını, kaçıyorum.
Güç puanı da alamadım. Canım hiç artmıyor. Sen bana nasıl bir zehir attın öyle ben anlamadım.
Ay resmen beni nasıl kovalıyordu.
Hiç Ha.
Özel gücü de doldu. Ne?
Gerçekten ilginç bir zehir attın yani.
Gel.
Canımı bayağı azalttı.
Ya yalan söylüyorsun. Peşimden geliyor, peşimden geliyor.
Gerçekten canımı bayağı azalttı.
Ay. Hayır, hayır, hayır.
Ya ölürsem oynamam yani gerçekten de.
Oh. Öldüm.
<laughs> heronpuppy Show.
6-5.
Şimdi Edgar, Angelo, ben Angelo ile oynayamıyorum ya. <laughs> 6-6 oldu.
Ben <laughs> 6-5. Sen 6'sın, ben 5. Bende Max var.
Son bölüm eğer kazanırsam eğer dur bakalım.
Evet, sen kazanırsan son yani. Ama bence kazanamayacaksın.
Bana da öyle geliyor.
<laughs> Angelo'su. Angelo. <laughs> Angelo. Bence aşağıya gelme Angelo. Angelo bence aşağı gelme.
Oo zıplaması varmış tamam.
Kaçıyor Angelo. Oo, bir şey diyeceğim. Bayağı hasar. Oo, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor dedim. Hayır mi? Neyse, nerede olduğumu görmüyor. Angelo şu böyle hani ok attı mı bayağı can götürüyor.
Katılıyorum sana. Çünkü güçlü ok atıyor da ondan.
Mesela
Bayağı hasar veriyor yani.
oh, eğer güç puanı toplasaydın bana ateş ettiğinde tekte öldürebilirdin beni. Haberin olsun. Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın şimdi? <laughs>
Ya ben oynamıyorum ya. Ben hiç Angelo oynamayı öğrenememişim galiba.
6-6.
Rövanşa bak.
Ay, Rövanşa bak, 6-6 son bir sayı.
Aa Fang.
Kan Fengin mi var?
Adamım. Evet Fang adamım benim. Karate iç kardeşim.
Bo. Bo var bende de.
Çok zor işin.
Of ya. Ya son bir sayı kaldı. Bakalım kim alacak. O kadar çekişmeli ki.
Fang'le çok iyi oynarım.
Şimdi Feng uzaktan oynuyor diye biliyorum. Benim Feng'im yok ama.
Yakından oynuyor Fang.
Hayır, uzaktan oynamıyor mu?
Hayır karateci bu.
Neyse, sen oraları topla bari. Ne yapayım arkadaşlar? <laughs>
Peşinden geleceğim tabii ki, bekle.
Biliyorum ama ben de sen orada güç puanı topladığın için bayağı burada güç puanlarını alayım, hazırlıksız yakalanmayayım. Şimdi Fang uzaktan atıyor diye biliyorum. Yakından mı oynuyor? Son bir sayı.
Yakından, uzaktan her yerden oynuyor Fang.
Galibiyetimi bozmamam lazım. 3 vs'dir ben kazanıyorum. Bunu bozmamam lazım.
Bu rövanşı almamız lazım.
<laughs> Aslında bir ara girdiğimiz ve çekemediğimiz bir vs vardı ve onda sen kazanmıştın.
Evet.
Onu atamamıştım. Çünkü Wi-Fi sorunumuz vardı. O sayılıyor mu?
Sayılır.
Hayır, sayılmıyor.
Neredesin?
Pustun değil mi? Son bir sayı diye.
Çalıların içerisindesin değil mi? Çalıların içerisinde falansın.
Ben çalıların içinde falan değilim. Gayet de ortalarda dolanıyorum. Senin gibi öyle
Baya baya senin çalıların içerisinde olduğunu düşünüyorum.
Hayır, senin gibi çalıların içinde değilim ben.
Ben çalıların içinde değilim de.
Neredesin?
Çalıların içine doğru geliyorum ama. Eğer içerideysen, boyla pustuysan bir şey demiyorum yani gerçekten. Çalıların içine gelip de pustuysan hiçbir şey demiyorum.
Ya yalan söylüyorsun. Bam bam.
Bam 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 bam.
Ay ha ha.
Bam.
Hayır.
Şampiyon! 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 Şampiyon Fang, karateci Fang.
Hayır, nasıl böyle bir şey yaptım? Son tur kaybettim.
Evet arkadaşlar 7-6 oldu.
<laughs>
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Haydi haydi. Alkış.
Bu videoyu koymayacağım.
Bu videoyu koy. Tebrikler heronpuppy. Tebrikler heronpuppy.
<laughs> Tebrik ederim.
Tebrikler heronpuppy. <laughs> Evet arkadaşlar başardık.
<laughs> Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hileci.
İşte böyle olur.